Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu testimizin ilk sorusunda aşağıda Alp orojenezi ile farklı kıtalarda meydana gelmiş dağlık kütleler verilmiştir. Buna göre hangi dağların bulunduğu kıta yanlış verilmiştir diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Bakalım, Avrupa kıtasında Pirene, Alp, Dinar, Pindus ve Karpat dağları. Doğru. Asya kıtasında Toros, Kafkasya, Zagros ve Himalaya dağları verilmiş. Doğru. Kuzey Amerika kıtasında Kayalık Dağları, bu da doğru arkadaşlar. Avustralya kıtasında Atlas Dağları. Bir saniye. Atlas Dağları arkadaşlar Avustralya kıtasında değil, Afrika kıtasında yer alır. O yüzden sorumuzun cevabı 4 olan Denizli olacak arkadaşlar. Hemen işaretliyorum. 5'e de bakalım. Güney Amerika kıtasında Ant Dağları demiş. Doğrudur arkadaşlar. Hemen diğer soruma geçiyorum. Ekranın sağ tarafındaki sorudayım arkadaşlar. Kıtaların kayması teoremini ilk defa 1912'de bir meteorolog olan Alman bilim adamı Alfred Wegener ortaya atmıştır. Buna göre Alfred Wegener kanıtlarından hangilerini göz önüne alarak kıtaların kayması teorisini ortaya atmış olabilir demiş arkadaşlar. Bakalım. 1. Kıta kenarlarının birbirine uyumluluğu. Kesinlikle arkadaşlar bu doğru. Biliyorsunuz kıta kenarları bir yapboz parçası gibi birbirine uyuyordu ve Alfred Wegener buna dikkat çekmişti. Doğru. Benzer yaşlı kaya, bitki ve hayvan fosillerinin bulunduğu gün farklı konumlarda olan kıtalarda bir bütünün parçaları olarak yer almaları diyor. Evet arkadaşlar, birbirinden uzak bir kıtanın yapboz parçaları gibi bulunan alanların sınırlarında benzer yaşlı kayalar, bitkiler ve hayvan fosilleri yer almakta. Bu da bu teoriyi destekleyen kanıtlardan, destekleyen terimlerden birisiydi biliyorsunuz. 3'e bakalım. Kıtalarda farklı iklim tiplerinin görülmesi. Arkadaşlar kıtalarda farklı iklim tiplerinin görülmesi günümüz şartlarında oluşmuştur. Bu yüzden bu dikkate alınamaz. Ama 1 ile 2 kesinlikle Alfred Wegener'in kıtaların kayması teorisini ortaya atmış, kıtaların kayması teorisini kanıtlamak için ortaya attığı bilimsel veriler olarak karşımıza çıkar. Buna bağlı olarak sorumuzun cevabı 1 ve 2 olan Ceyhan seçeneği olur sevgili gençler. Hemen diğer sorularıma geçiyorum. İkinci soruma bakalım arkadaşlar hemen. Dünyanın coğrafik görüntüsüne bakarsak zaman içinde onun da tamamen değiştiğini görüyoruz. Bütün kıtalar bir arada bulunurken bu kıtalar ikiye ayrılmaya başlıyor. Ayrılma sahasında Tetis adı verilen yeni bir okyanus oluşuyor. Bu denizin kuzeyinde Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'dan oluşan Lavrasya isimli bir kıta yer alırken güneyinde Güney Amerika, Afrika, Arabistan, Hindistan, Avustralya ve Antarktika'dan oluşan Gondwana adlı bir kıta yer alıyordu. Hemen sonrasında bu iki kıtada kendi parçalarına ayrılmaya başlamıştı. Kendi aralarında parçalanmıştı.
Jeolojik zamanlardan bir bölümünün anlatıldığı parçadaki gelişmeler aşağıdaki hangi döneme aittir demiş arkadaşlar. Pangea kıtasının ayrılmasından bahsediyor dikkat ederseniz arkadaşlar. Pangea kıtasının ayrılmaya başlayıp Tetis Okyanusu'nun ortaya çıkması ve diğer bahsedilen olaylar sizin de bildiğiniz gibi ikinci jeolojik zamanda yani Mezozoik'te gerçekleştirmiştir diyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Jeolojik zamanların genel karakteristik özelliklerini bilirsek bu tür soruları sadece soru okuma süresinde halledebiliriz diye düşünüyorum. Hemen dördüncü soruma geçiyorum arkadaşlar. Buzul ve buzullar arası dönemlerde kara yüzeylerinin ağırlık durumu değişir. Bunun sonucunda kıyı çizgisi aşağıdaki gibi değişimlere uğrar. Evet, deniz gerilemesi, deniz ilerlemesi, regresyon, transgresyon olarak karşımıza çıktı. Biliyorsunuz buzul olduğu zaman ağırlık oluyordu, kara magmaya doğru batıyordu ve deniz ilerliyordu. Buzul kalktığı zaman hafifleyen yer küre magmadan yukarı doğru çıkıyordu ve deniz geriliyormuş gibi, yani regresyona uğruyormuş gibi görünüyordu arkadaşlar. Şekildeki buzullaşma ve erime sonrası oluşan kıyı değişimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru vermiştir ya da aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Aslında şekilleri anlatırken cevap vermiş olduk arkadaşlar. Neydi? Bir, gerileme. Gerileme neydi arkadaşlar? Regresyondu. İlerlemesi transgresyondu. O zaman sorumuzun doğru cevabının Ceyhan seçeneği olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Hemen diğer sayfama geçiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, 5. sorum arkadaşlar yine kayaç döngüsü ile ilgili. Bakalım ne sorulmuş? Aşağıdaki şemada kayaç gruplarının sürekli değişim halindeki kayaç döngüsünün belli süreçleri işaretlenerek verilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, hemen şöyle yapalım. Evet, buna göre şemada işaretli süreçlerde gerçekleşen olaylardan hangisi aşağıda yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Ben hepsini okuyayım, daha sonra yorumlayayım, cevap vereyim, olur mu? 1 numaralı süreç katılaşma, 2 numaralı süreç parçalanma, 3 numaralı süreç çimentolaşma, 4 numaralı süreç aşındırma, 5 numaralı süreç ise ergime olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Evet, 1 numaralı alanda katılaşma söz konusu. Bakın magma arkadaşlar burada katılaşarak yeni bir kayaç türünü ortaya çıkartıyor. 2 numaralı yere baktığımızda evet gerçekten bir parçalanma söz konusu. 3 numaralı yere baktığımızda bakın tortul kayaçlar doğal çimentolara bu parçalara birleşmiş ve tortul kayaçlar oluşturmuş, çimentolaşma söz konusu. Doğru. 4 numaralı yere baktığımızda aşınma demiş. Arkadaşlar 4 numaralı yerde aşınma yok. Yüksek sıcaklık ve basınçtan başkalaşma yani metamorfizma söz konusu. O yüzden burada yanlış verilmiştir diyoruz ve sorumuzun doğru cevabının Denizli seçeneği olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen sağ taraftaki 7. soruma bakmak istiyorum arkadaşlar. Magmanın soğuması ve katılaşması derinlerde yavaş olduğu zaman iri kristalli kayaçlar 1.
Yeryüzünde yakın derinliklerde olduğu zaman ise ince kristalli iki şey, bakın burada 1 2 diyor, oluşur. Buna göre kayaç oluşumları dikkate alınırsa aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru örnek olur demiş arkadaşlar. Ben şıkları okuyayım, daha sonra yorum yaparak cevabımızı yine vermiş olayım. A. Granit bazalt, B. Andezit granit, C. Bazalt diorit, D. Riolit gabro, E. Obsidyen siyenit demiş arkadaşlar. Verilenlerden granit diorit, gabro ve siyenit derinlerde yavaş yavaş soğuma sonucunda oluşan iri taneli kayaçlarken bazalt, andezit, riolit ve obsidyen yeryüzünde hızlı soğumayla oluşan inci taneli veya kristal gelişememiş obsidyen gibi kayaçlardır. Bu yüzden bu açıklamaya da dikkat ederek arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu rahatlıkla çıkartabiliriz arkadaşlar. Biraz daha spesifik, özel bir soru tarzı arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Şimdi sıra geldi 6. soruya arkadaşlar. Evet, 6. soruda bakalım bize ne sorulmuş. Lavların akışkanlığına bağlı olarak çeşitli volkan konileri oluşmaktadır. Bu durumda aşağıda konileri verilen volkanlardan hangisinin lavları diğerlerine göre daha akışkan özelliktedir? Daha kızgındır demek istemiş arkadaşlar. Neydi? Daha akışkan olduğu zaman daha geniş alanlara yayılıyor değil mi arkadaşlar? Daha geç soğuduğu için. Buna göre baktığımız zaman en basık olan, en sıcak, en akışkan olan olarak karşımıza çıkacak. C seçeneğinde gösterilen alan bazaltik püskürme yapan bir volkana ait kalkan volkan kesitidir. Lavlar içerisinde en akışkan olanı bu yüzden C seçeneği olarak karşımıza çıkar. Çok çok akışkan olduğu için çıkan lav yükselememiş arkadaşlar. Ne olmuş? Çıkan lav yükselemeyince eriyik bir şekilde etrafa doğru yayılarak kalkan volkan özelliğini göstermiş. Ülkemizde Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Karacadağ kalkan volkana güzel bir örnekti. Bunu da hatırlamış olalım arkadaşlar. Şimdi hemen sağ taraftaki 8. soruma, son soruma, bu ünitenin de bu testin de son sorusuna geçiyorum arkadaşlar. Bakalım ne demiş? Yukarıdaki katılaşım kayaçlarının kristalleşme özellikleri dikkate alınacak olursa aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi hatalı olur demiş arkadaşlar. Bakalım ne demiş? Magmanın soğuması ve katılaşması derinlerde yavaş yavaş olduğu zaman iri kristalli kayaçlar meydana gelir. Magmanın soğuması ve katılaşması yeryüzünde hızlı oluştuğunda camsı ve ince kristalli kayaçlar meydana gelir demiş. İri kristalli ve ince kristalli olarak burada belirtilmiş. Şıkları okuyup kısa bir açıklamaya cevabımızı verelim ve sorumuzu çözmüş olalım. A. Siyenit bazalt, B. Diorit andezit, C. Gabro obsidyen, D. Granit serpentin, E. Mermer dolomit olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar burada mermer, dolomit katılaşım kayaçlarından değil ki. Diğerleri doğru zaten. Mermer neydi arkadaşlar? Başkalaşım değil mi?
Kireç taşının başkalaşması sonucunda olmuştu. Dolayısıyla burada katılaşım kayacı olmadığı için cevap da olamaz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle E seçeneği olarak karşımıza çıkar. Evet sevgili gençler, bu ünitemizi iç kuvvetler konusunu bu şekilde bitirmiş olduk. Tabii ki genel olarak iç kuvvetler diyorum. Biliyorsunuz biz bu ünitede arkadaşlar birçok başlığı işledik aslında. Yani bu başlıkların genel adı iç kuvvetler olarak ya da jeolojik zamanlar olarak değerlendiriliyor. Aslına bakarsak biz bu ünitemizde dünyanın iç yapısını, levha tektoniğini, jeolojik zamanlar ve Türkiye'nin jeolojik gelişimini, iç kuvvetleri yani orojenez, epirojenez, volkanizma ve depremleri, topografya ve kayaçları, daha sonra Türkiye'nin jeolojik yapısını işledik. Genel tekrarımızı yaptık ve bunlara ait sorularımızı çözdük arkadaşlar. Bu derslerimizi dinlediğiniz zaman bu ünitelere, bu başlıklara, ünite başlıklarına dair herhangi bir açınızın kalacağını düşünmüyorum. Tekrar tekrar dinleyerek konuları pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.